Ebû Hüreyre radıyallahu anh'ten gelen bir rivayete göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuşlardır. Selâsetun hakkun alallahi avnuhum. El mücahidu fi sebilillah vel mukatebu ellezî yuridul edâe ven nâkihu ellezî yuridul afafe. Ebû Hüreyre radıyallahu anh'ın naklettiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyurmuşlardır ki, üç gruba Allah'ın yardım etmesi haktır. Cenab-ı Hak özellikle şu üç grup insana yardım eder, yardımcı olur. Birincisi Allah yolunda cihad eden kişi. İkincisi hürriyetini kazanmak için belirlenmiş parayı ödemeye çalışan köle. Üçüncüsü de iffetli olabilmek için evlenmek isteyen gençler. Cenab-ı Hak bunlara yardımcı olur. Tabi Allah yolunda cihad eden kişi bu samimi bir niyetle canını ortaya koyarak, pek çok şeyden fedakarlık yaparak, evini barkını terk ederek Allah için yola koyulmuş, savaşa çıkmış. Dolayısıyla Cenab-ı Hak o kulun bu ihlasına göre, fedakarlığına göre ona yardım edeceğini vaat ediyor. Bu tabi yardım da kulun ihlasına göre değişebiliyor. Efendimiz Aleyhisselam'ın hayatına baktığımızda orada bu cihatta Cenab-ı Hakk'ın hususi yardımları söz konusu. Bir Bedir Harbi'ne baktığımız zaman Cenab-ı Hak vaat ediyor. İşte 1000 kişilik bir melek ordusu, eğer ihtiyaç olursa 3000 kişilik melek ordusu, yine ihtiyaç olursa 5000 kişilik melek ordusuyla yardım edeceği vaadinde bulunuyor. Çok hususi yardımları oluyor Yüce Rabbimizin Allah için cihad eden kullarına. Dolayısıyla Efendimiz Aleyhisselam bu mübarek sözüyle de bizleri malımızla, canımızla Allah yolunda fedakarlık yapmaya, cihad etmeye teşvik etmiş oluyor. Zaten Cenab-ı Hakk'ın hususi yardımlarının ötesinde İnna Allah eştera minel mu'minine enfusehum ve emvalehum bi enne lehumul cenneh. Cenab-ı Hak müminlerden cennet karşılığı malların, canlarını satın almıştır. Müminler malların, canlarını Allah yolunda seferber ederler. İslam yolunda cihat uğrunda bunları harcarlar.
Gerekirse o yolda ölürler, öldürürler. Ama sonunda Cenab-ı Hak onlara cenneti vaat etmektedir. Cenab-ı Hakk'ın cennet vaat etmesi, vermesi belki Yüce Rabbimizin o kula en büyük bir ihanetidir, yardımıdır, nusretidir ve mükafatıdır. Dolayısıyla Efendimiz Aleyhisselam fi sebilillah cihada teşvik etmektedir bu sözüyle. İkinci olarak el mukatebu ellezi yuridul edâe. Tabi o dönemlerde çok köleler var, cariyeler var. Onlar eziliyorlar, çok zor şartlarda yaşıyorlar ve hürriyetini kazanmak isteyenler oluyor. Ayet-i kerimelerde de bu söz konusu ediliyor. Böyle olunca işte bir hürriyet bedelini bulup ödeyip hürriyetini elde etmeye çalışan bu kişilere Cenab-ı Hakk'ın yardım edeceğini müjdeliyor Yüce Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Üçüncüsü de bahsetmiş olduğumuz iffet konusundan bahsediyor. Ve nâkihu ellezî yuridul afâfe, iffetli kalmak üzere kendisini yanlış hal ve hareketlerden, uygunsuz fiillerden, hatta uygunsuz bakışlardan bile korumak niyetiyle evlenmek isteyen gençlere de Cenab-ı Hakk'ın yardım edeceğini beyan buyuruyor ve iffetli olmaya teşvik ediyor sevgili Peygamberimiz. Ayet-i kerimede Nur suresinin 32. ayet-i kerimesinde Cenab-ı Hak ve enkihul eyama minkum es-salihine min ibadikum, ey anneler, babalar, sorumlu kişiler ve bu işten yani sorumlu olan bütün merciler, bekar olan çocuklarınızı, kızlarınızı, erkeklerinizi evlendirin. Hatta o dönem itibariyle yine kölelik olduğundan dolayı evliliğe uygun köle ve cariyelerinizi de evlendirin diye Cenab-ı Hakk'ın emri var ayet-i kerimede. Burada sevgili Peygamberimizin hadis-i şerifine adeta tefsiri olduğu bir kısım ayet-i kerimede buyuruyor ki in yekunu fukaraa yunihumullahu min fadlih vallahu vasiun alim. Şayet evlenecek gençler maddi durumları zayıf ise, fakir iseler, yani evlilikle beraber aile ihtiyaçlarını giderecek, karşılayacak imkanları düşük seviyede olsa, az da olsa Cenab-ı Hak onları kendi lütfuyla zengin kılar. Nasıl zengin kılar? Min haysü yahtesib, hesaba katmadıkları yerden Cenab-ı Hak rızık kapıları açabilir.
Geçim vasıtaları halk edebilir, kazandıklarına bereket verebilir ve başkalarının yüksek fiyatlarda yapamadıkları geçimi bunlar bu bereketle beraber daha düşük fiyatlarda daha huzurlu bir şekilde gerçekleştirme imkanı bulabilirler diyerek burada Cenab-ı Hakk'ın özel bir yardımı da dile getirilmiş olmaktadır.